İbrahim Yumaklı'ya günün anısına külliyesini takdim ediyor. Sofralarda birinci, dünyada birinci İpsala pirincimiz. Kareyle Sayın Bakanımızın teşrifleriyle huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz.
Bu sene böyle olsun. Seneye daha iyisi olsun.
Ataman inşallah çok selam söylüyor.
Geliyorum. Abi çok. Sen söyle. Haydi bismillah. İlk kime veriyorum? Evet. Üreticinin. Ama birinize vermem lazım bunu. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ama niye onu seçtiniz Sayın Bakanım? Vallahi. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Niye kahvediyorsun? Ben şoförüm de
Ben orada şunu gururla söyleyebilirim ki bütün çiftçilerimizle, bütün üreticilerimizle tekraren gurur duyuyorum. Türkiye'nin üreticisi dünyadaki birçok ülkeden çok çok daha iyi seviyede. Hem bilinç olarak hem üretim kabiliyeti ve kapasitesi olarak. Şimdi tarımsal üretimin planlanması konusu, biz nerede, neyi ve ne kadar ekeceğiz konusunu eğer bu 1 Eylül'den başlattığımız şekilde uygulayabilirsek gerçekten çok çok büyük bir avantaj sağlamış olacağız inşallah. Ama tek bu değil. Sözleşmeli üretim bunun en önemli ayaklarından bir tanesi değerli kardeşlerim. Bizler de artık önümüzdeki sene en çok herhalde bu konu üzerinde duracağız. Çünkü Sadece üretmek yetmiyor malumunuz. Bunların aynı zamanda pazara değerinde gitmesini de sağlamak gerekiyor. Bu konunun en önemli başlığı ise sözleşmeli üretim. Yine işlenmeyen tarım arazilerinin tarıma kazandırılması vardı. Bütün üretim alanlarının kayıt altına alınması vardı. Bunlar da inşallah peyderpey tamamlayacağız. Yani velhasıl devrim niteliğindeki çalışmaları yapıyoruz. Ben bu çalışmalarda bu zamana kadar katkıda bulunmuş olan geçmiş bakanlar, bürokratlar, kimler varsa üreticiler, üretici birlikleri, ben hepsine tekraren teşekkür ediyorum. 2024 yılındaki beklentimiz, bilmiyorum bu rakamlar ne kadar konuşuldu ya da uzlaşıldı ama bizim tahminimiz yaklaşık 980 bin tonluk bir rekoltenin geleceğini düşünüyoruz. İnşallah bu gerçekleşmiş olur. Böylece ülkemizin ihtiyaç duymuş olduğu çeltiğin %75'ini biz bu topraklarda üretmiş olacağız. Demek ki ne kaldı geriye? %25. İnşallah onu da başaracağız hep beraber. Şimdi biz 2030 yılına bakıyoruz. 2030 yılında ne olacak? Bütün dünyada ve ülkemizde çeltik üretiminin %50 daha fazla artırılması yönünde bir beklenti var. Nüfus artış hızına göre. Dolayısıyla suyu baz alarak tarımsal üretimde planlayarak bunu başarmak zorundayız. Bu kapsamda su ve sulama yatırımlarına önem verdiğimizi bir kere daha söylemiş olayım ben. 15 tane projemiz var Edirne için. Bunların rakamı yaklaşık 14 milyar civarında, hatta 14 milyarı bir miktar geçiyor. Şimdi neden bu rakamı söylüyorum? Biraz önce değerli valim söyledi ki AFAD zamanında kendisiyle çok zorlu bir dönem geçirmiş olduk. Birlikte çalıştık. Deprem bölgesinin ihtiyacını giderme adına şu anda çok yoğun bir gayret sarf ediyor devletimiz. Ancak bir konuyu bunun dışında tuttu. O da nedir? Su ve sulama projeleri. Dolayısıyla buradan bizlere bu konuda destek veren yardımlarını ve bizi cesaretlendirmesini hiç eksiltmeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu sulama projeleriyle birlikte Edirne'de sulamaya açılacak olan alanın toplam miktarı 525 bin dekar. Bu kadar alanı daha inşallah açmış olacağız. Tabii konuşuldu. Bir kez daha ben de tekrar etmiş olayım, kayıtlara geçsin.
Özellikle 11 milyarlık kaynağı biz Hamzadere Barajı'nın sulamasına, Çakmak Barajı'nın sulamasına, Subaşı sulamasına ve Bülbüldere regülatörü ve sulamasına ayırmış durumdayız. İnşallah bunları da çok hızlı bir şekilde hayata geçirmiş olacağız. Bunların da tekrar bütün çiftçilerimize, üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.